Baba, baba.
Ne oldu? Ne oldu?
Baba, Minecraft geliyor.
Oh.
Minecraft polisi
Kim?
Evet.
geldi.
Kim? Minecraft mı?
Evet.
Evet.
Aa, Minecraft geldi diyorlar. O, aa, bu kapıyı iten.
Minecraft polisi geldi baba.
İttiriyor.
Nisa bu kapıyı iten Minecraft mı?
Evet.
Evet.
Ne kadar güçlüymüş. Azra tutun, Melisa tutun. Ben bir şey bulacağım. Aa, bir sürü oyuncak koymuşsunuz buraya. Dağıtmışsınız ya.
Baba oynayalım.
Şunları koyalım.
Baba hayır.
Tutun. Oyuncakları kapının önüne koyun. Ağırlık yapsın. Koy koy. Atın hepsini. Oyuncakların hepsini atın. Kapının önüne. Yığın oraya. Yığ yığ yığ. Nisa hepsini hepsini.
Baba kapıyı açıyor.
Kapıyı açın. Kapıyı tutun. Nisa, Melisa, Azra kapıyı tutun. Minecraft. Aa, Minecraft. Ne kadar güçlü bu. Aa, böyle olmayacak. Aa, kapıyı açıyor.
Baba
Baba,
Aa,
açıyor.
baba kapıyı açıyor.
aa, kap, tutun, kapıyı açıyor. Aa, görüyorum sanki.
Baba kapıyı açıyor.
Açıyor, bakacağım dur. Aa, çok güçlü, ne kadar güçlü. Minecraft tekliyor.
Baba itekliyor.
İtekliyor, itekliyor. Aa, ben de itekliyorum ama. Aa, burada. Aa, bakıyorum. Aa, hangisi bu? O Minecraft.
Baba.
Arkadaşlar.
Baba, baba polis Minecraft.
Ay, üç dediğim zaman. Hayır, biz buna baş edemeyiz. Biz buna baş edemeyiz. Kapıyı çok güçlü itiyor.
Baba tutamıyorum kapıyı.
Ah, tutamıyorum diyor.
Bırakalım.
Nisa, Nisa dayanamıyor.
Evet.
Aa, bakıyorum bir saniye, son kez. Yok yok, biz buna baş edemeyiz. Kapıyı bırakıp kaçıyoruz. İçeride yakalayacağız. Salona koşuyoruz.
Üç, bir.
Bir, iki, üç. Koş. Salona koşun. O geliyor. Geliyor. Kaçın. Geliyor geliyor. Gir içeri gir. Buraya geliyor. Nisa kapıyı tutun. Kapıyı kilitleyin. Kapının kilidi.
Aa, kilidi yok.
Baba kilidi yok.
Kapının kilidi. Kapının kilidi yok.
Baba geliyor.
Geliyor mu? Geliyor mu? Dur bakayım.
Evet.
Evet baba bir baksana.
Ya ben göremedim. Ben göremiyorum. Hani kapının altında mı? Nerede?
Baba bak orada.
Baba geliyor.
Kapının altında mı? Nerede?
Evet. Hayır.
Baba kapının orada. Kapının önünde.
Koridorda.
Koridorda mı?
Evet.
Aa, gördüm. Gördüm orada orada. Aa, bu tarafa doğru geliyor. Gelsin.
Geliyor.
Aa, yaklaştı, iyice yaklaştı.
Baba. Önüme geldi.
Aa, camın dibinde şu anda.
Evet.
Yakalayacağız. Ama yakalayacağız, tamam mı?
Baba nasıl yakalayacağız?
Yakalayacağız.
Evet.
Durun, plan yapıyorum şimdi. Nasıl yakalayacağız? Buldum buldum. Nisa nasıl yakalayacağız biliyor musunuz? Pasta var ya, pasta.
Evet.
Pastayı yakacağız. Önüne koyacağız. Pastayı üflerken biz de onu yakalayacağız. Nasıl? Evet, Minecraft'ı bu şekilde yakalayacağız.
Evet.
Evet.
Aa, bu tarafa mı bakıyor? Orada mı hala?
Baba bir saniye bakıyorum.
Orada orada sanki. Aa, gitmiş.
Ay baba dibinde.
Nerede dibinde? Gitmiş.
Dibinde.
Gitmiş be. Hani yok yok.
Baba ne gitmesi orada duruyor.
Şapkası gözüküyor.
Hayır, ben göremiyorum.
Evet.
Bir saniye bakacağım.
Evet baba şapkası var.
Aa, orada mı?
Evet.
Tamam, şimdi pastayı yakıyoruz. Üflerken yakalayacağız onu, tamam mı?
Pasta nerede?
Pasta nerede?
Baba
Orada.
Aa, aa, pasta burada.
yanındaymış.
Pastayı buldum. Pastayı buldum, yakacağız şimdi. Önüne uzatacağım. Tam üflerken ne yapacağız? Yakalayacağız onu.
Evet.
Minecraft'ı yakalayacağız.
Evet.
Hazır mıyız? Mumu yaktım, mumu yaktım. Hazır. Üfleyebilir.
Aa baba kapıyı zorluyor.
Nasıl kapıyı zorluyor? Aa, kapıyı açıyor.
Şu an açmaya çalışıyor.
Evet.
Aa, kapıyı açmaya çalışıyor.
Evet baba.
Aa, hayır, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Pastayı görünce heyecanlandı. Aa, pastayı görünce heyecanlandı o. Evet.
Pastayı bırakıp kaçalım. Yok.
Hayır, yok yok, yakalayacağım. Benim planım yakalamak. Minecraft'ı yakalayacağım.
Evet.
Kim olduğunu anlamam lazım. Onu bulacağım, kim olduğunu.
İçinde biri Var.
O kapıyı nasıl vuruyor? Melisa, evet Azra sen kenarda duracaksın. Melisa sen kapının kulpunu tut. Nisa sen de orada dur. Nisa senin yerin güzel. Pastayı şimdi uzatacağız. O tarafa doğru.
Baba kapıyı açmaya
Ne oldu?
Kapıyı zorluyor.
çalışıyor.
Aa, o açıyor. Açabilir mi?
Baba açıyordu.
Kapıyı açabilir mi? Açıyor diyor. O açıyor diyor Azra.
Baba bence de açar.
Tamam tamam.
Ben...
Tamam ben pastayı uzatacağım şimdi. Durun bir saniye. Melisa ben sana üç dediğim zaman pasta şeyi açıyorsun. Ne o? Kapıyı açıyorsun, tamam mı? Nisa sen kenarda dur. Melisa üç dediğim zaman açıyorsun.
Tamam.
Bir, iki,
İki,
Üç.
üç,
Üç.
üç.
aç. Orada. Orada görüyorum.
Evet baba.
Minecraft. Minecraft üfle. Ha, şuna bakar mısın? Gözü mavi. O gözü mavi. Dur bırakıyorum ya.
Evet baba.
Üflemiyor, bırakıyorum buraya. Al Minecraft bıraktım.
Evet anladı baba.
Aa, almadı.
Almadı.
Pastayı bıraktım, almadı. Üflemiyor da, mum sönecek.
Evet.
Ya üfle şu pastayı, al git evimizden.
Baba ya üflemiyor.
Hadi.
O almıyor da, üflemiyor da, gitmiyor da.
Baba mumu sönmek üzere.
Burada burada.
Mum sönecek, hadi üfle de git. Almadı. Niye almıyorsun? Minecraft polisi. Minecraft polisi al şu pastayı git. O ne yapıyor, dur. Aa, alacak alacak.
Hadi.
Alacak onu.
Baba mum sönüyor. Baba içeri girmeye çalışıyor.
Hayır hayır Azra. Azra Melisa'ya yardım et. Sakın içeri almayın. Hadi pastayı al git işte. Bıraktık pastayı sana. Niye almıyorsun?
Ya. Hadi.
Ya almak da istemiyor. Anlamadım ki nasıl bir Minecraft polisi bu.
Hadi.
Nasıl bir beyin?
Ne istiyor ya? Başka bir şey mi istiyor acaba?
Bizi duydu mu ki?
Ya duymuş olabilir.
Hakikaten.
Doğru söylüyorsun Azra. Bizi duymuş olabilir. Almıyor ya.
Baba çıldırdı.
Baba çıldırdı.
Ne çıldırdı? Aa ne yapıyor bu? Aa ne yapıyor? Şuna bakar mısınız?
Baba delirdi.
Baba
Kapıyı açmadınız diye sinirlendi. Çok sinirlendi.
Evet.
Aa, aa delirdi.
Baba.
Kapıyı açmadınız diye.
Baba o çılgınca dans ediyor.
Hayır, hayır Melisa, Azra, siz kapıyı bırakmıyorsunuz diye.
Evet baba.
Çok sinirlendi Nisa. Sen de orada görüyor, çok sinirleniyor. Yol vermiyorsunuz ya. Hayır, içeri giremezsin. Ah,
Hayır.
Giremezsin.
ah, ah pastayı alacak.
Evet. Açalım mı?
Baba.
Çok güçlü itiyor.
Hayır, sakın açmayın.
Evet.
Evet açalım bence.
Hayır, hayır, sakın, sakın, sakın Nisa, sakın açmıyoruz. O çıldırdı. Şuna bakar mısın? Ne kadar sinirlendi bu. Hey Minecraft.
Baba.
Ne oldu?
Pastayı aldı.
Nasıl?
Pastayı aldı.
Aa pas, oh, itin, kapıyı itin. İçeri giriyor. İçeri giriyor, kapıyı örtün. Almak yok, seni içeri alamayız.
Evet.
Evet.
Pastayı da aldın, daha ne istiyorsun? Aa bir saniye, ne oldu? Gidiyor gibi. Nisa gidiyor gibi.
Kayboluyor. Baba kayboluyor.
Baba gidiyor gibi.
Aa.
De.
Şey herhalde baba.
Baba gidiyor.
Bak bir bakalım mı?
Gidiyor mu? Bakalım, açın kapıyı. Bakıyoruz, kapıdan bakacağız. Nereye gitti o? Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Bakalım, yürü yürü. Yürüyün bakacağız. Melisa, Azra neredesiniz? Ya bizi niye yalnız bırakıyorsunuz?
Buradayız.
Gelin. Aa nerede?
Gidiyor.
O gidiyor.
Pastayı
O pastayı almış.
Gidiyor. Baba pastayı da koymuş omzuna.
Omzunda. Evet omzunda, gördüm gördüm, bak orada. Aa şuna bakar mısın?
Baba bak.
O götürüyor.
Gidiyor.
Aa, nasıl gidiyor? Pastayı da aldı.
Baba kapıyı kapatalım.
Kapıyı. Doğru söylüyorsunuz.
Evet baba.
Kapıyı kapatın. Kapıyı kapatın. Oo bravo. Oo süperdik ya.
Diyelim.
Gidiyor.
Ya nereden çıktı bu?
Kapatalım şurayı da.
Kapıyı kilitleyin, kilitleyin. Süperdiniz. Bravo, harikaydınız. Azra süperdiniz. Melisa, Nisa süperdiniz. Harikaydık. Görüşürüz, bay bay.
Bye bye.
Bay bay.